Kanka bu edit için bayağı uğraştım. Beğendiysen bir like'ını alırım. Bir de abone olursan süper olur. Ya kanka Halil ya. Ya Halil.
Ya yürü atlıyorum.
Halil. Ya indirme indirme. Niye indiriyorsun? Niye koştun?
Lan.
Niye koştun? Lan oğlum. Ya aldık. Ya Halil. Ya Halil. Ya Halil. De Halil.
Tak takılıyor geri.
Aa! YouTube'a giriş yapacağız gel. Halil gel, YouTube'a giriş yapacağız Halil.
Bir saniye.
Hadi Halil hadi hadi hadi.
Ya tamam tamam sikerim kızı hadi ya.
Tamam hadi gel. YouTube'a giriş yapıyoruz.
Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Öyle değil, öyle değil.
Reha oyunlarına Carry The Glass.
Orospu şey ya. Dur dur. Şey ya Halil ya dur ya, düzgün giriş. Aptal piç. Nasıl giriş yapacağız? Selam arkadaşlar. Ee, yok olmadı. Dur bekle.
Tamam böyle böyle koy, daha samimi olur. Tamam burayı koy.
Nasıl? <laughs> Böyle bir samimiyet yok amına koyayım.
He, nasıl nasıl giriş yapacağız kısmını koy.
Nasıl giriş yapacağız ya?
Girişini sikerim hadi. Hadi gel gidelim.
Dur dur tamam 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 dur dur. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Bugün Halil kardeşimle birlikte. Halil oyunumuzun adını söyle bakalım. Halil.
Cam taşıma oyunu.
Cam taşıma oyunu değil Halil. Oyunumuzun adını söyle Halil.
Paylaşımcı camcılık.
<laughs> Orospu çocuğu, Türkçesini okuma. Oyunun adını söyle Halil.
Carry the Glass.
<laughs> Ee, Halil'imle birlikte Carry The Glass oynuyoruz. Evet Halil'im gel.
Ama ben paylaşımcı taşımacılığı daha uygun buluyorum.
Heh. Paylaşımcı taşımacılık. Biz Martı Tag'ız amına kodum bunu alı. Devam et. Allah bir dakika Halil. He tamam.
Kırılacak, kırılacak dur.
Tamam tamam kırılmaz gel.
Ha.
Gel. Tamam sakin ol.
Oğlum bir anda Chained Together girmedik mi?
O ne?
Chained Together yok mu bro? Sen zincirle şey yapıyordu ya.
He o da olur, o da olur. Arkadaşlarımız Yasin kafa.
Ya senin anan.
Arkadaşlarımız eğer bu videoya etkileşim fazla olursa oyun niye oynanmasın değil mi Halil'im?
Evet. İki like gelirse bir sonraki videoda açıyoruz.
İki like fazla dedin orospu çocuğu. <laughs> O ben kaldırdım.
Bunu nasıl kaldırıyoruz bro?
Sen geç bakalım.
Gel.
Ben de geçtim.
Heh. Nasıl kaldırıyoruz?
Tamam devam et.
Bana da söylesen.
Kanka scroll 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 tuşu. Devam ettim.
Richard Logic var mı?
Ya kanka Halil ya hadi. Al.
Numlock.
Numnoç numnoç numnoç.
<laughs> Richard Logic.
Tamam ondan devam et.
Çevir şunu. Ha.
Sen yap, ben ne yapıyorum? Tamam devam et, devam et.
Gel, gel. Diamond.
Tamam çok iyisin. Vurma şu artık.
Gel.
Vurma şunu, devam et.
Hümeyra geldi mi?
Hümeyra hala gelmedi. YouTube kanalımıza gelecek o.
Sikerim. Kapat yayını, kapat ya.
Ya hadi devam et hadi. Ha checkpoint'i aldık.
Dur. Dur. Kritik, kritik.
<laughs> Ya kritik olan bir şey yok.
Şur şuradan gel. Şuradan gel.
Gir oradan gir. Tamam gir gir.
Gel. Düz gel. Düz gel. Gel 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 gel.
Düz gelme git artık. Git artık kıracaksın.
Tam kır, tam kır, tam kır.
Heh.
Heh.
Tam kırdım tam kırdım. Devam et.
Gel şuradan, şuradan.
Tamam. Oradan değil <laughs> oradan değil gel şuradan.
Heh.
Salak. Dur şunu bir düzle.
Tamam. bir, iki, üç dediğimde atlayacağım, tamam mı?
Atla. Ya mal mısın? Hadi gel birlikte o zaman.
bir, iki.
Orospu çocuğu. Ya.
Ananı sik.
Ya Halil mal mısın ya?
Kritik, kritik bir daha, bir daha, bir daha kritik.
Şş, Halil bak bak. Oğlum niye en alttan taşıyorsun?
Gel.
Aptal.
Sos, sosisli gibi uzadım ama.
<laughs> Gerizekalı. Devam et. Atla. Atladım.
Gel yanıma.
Tamam geldim yanına.
bir, iki, iki buçuk.
Ya iki buçuk ne amına kodum?
Ha.
Bir, iki buçuk.
bir, iki, iki buçuk.
Ya Halil üstüme atlama ya.
Ya sen benim üstüme atladın gerizekalı.
Salak piç. Ya siktir git.
Gel, gel kritik bura gel, tam kır.
Ya kritik bura diyor. Amına koyayım tır çeviriyor sanki bana.
Ya tam
Gel düzgün gel.
tam kır diyorum, tam kır. Ha.
Tamam tam kırdım. Kırdım. Tamam devam et.
Tamam. Düzelt şunu, düzelt. Ha.
Düzelttim. Atladım.
Gel yanıma.
Geldim yanına. Atladım. <laughs> Ya <laughs> Amına kodum.
bir, iki.
Ya dur Halil dur.
Durma durma. Gel. Ha? Ha işte bak böyle böyle burası böyle.
Durma diyor ya bir de. Çek böyle atla. Çok iyiyiz. Atla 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 atla. Amına koyayım ben çok uzadım.
Aa! Ya geri zekalı.
Tamam atladım. Amını s- gel gel te.
Nereye gidiyor?
Lan oğlum nereye git? Bekle atlama. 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 Kanka beni de al.
Geri.
Halil gel Halil. <laughs> Atla.
<laughs>
Halil dur. Kanka ben niye böyle uzuyorum ya?
Gel.
At dur.
Nereye gittin amına koyayım?
Dur. <laughs> Ya kanka atlama. Atlama. <laughs> Orospu çocuğu.
Gel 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 atla.
Dur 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 kanka niye atlıyorsun? Oğlum.
Kanka durma durma hızlı.
Kanka ne oluyor?
Hızlı.
Bir dakika. Tamam gel. Gelsene artık. Gelsene. Dur.
Gel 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 atla.
Oğlum kanka bir dur. Atla diyor. Kanka sen benim.
Kanka bak.
Bir dakika.
Tamam dur dur şurada nefes alalım. Dur gel şöyle yana.
Heh.
Gel gel.
Kanka benim götüm şu anda camın içerisinde.
He, şöyle dur. Şimdi bak.
Heh dur.
Ha, hissetmemiz lazım tamam mı?
Bekle.
Bak hisset.
Tamam hissettim.
üç, iki, bir.
Atla. Atla. Hissettim.
Of.
Amına koyayım ya.
Ya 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 nasıl hissedemedin ya?
Dur dur hissettim bekle. Gel. Kanka bir dakika. Heh. üç, iki, bir buçuk.
üç. Atla.
<laughs> Tamam gel.
Heh. Çok iyi. Çok iyi. Atla.
Oğlum öyle şey olur mu öyle bir anda? Dikleştir, dikleştir.
Checkpoint yokmuş burada bak ona göre.
Tamam tamam. Tekte geçiyoruz.
Koş.
Koş. Tamam. Dur. Koş.
Koş.
Tamam.
Dur.
Koştum.
Koşan orospu çocuğu.
Orospu çocuğu. Dur.
İlk ben koştum.
Koştum. Ko koştum.
Koş.
Amına koyayım burada da.
Koştu.
Aa checkpoint aldık güzel tamam.
Tamam dur. Heh, gel.
Şimdi Halil ben burada atlıyorum. Sen atla. Dur. Tamam devam et devam et. Atla Halil. Halil atla.
Atladım.
Diğer tarafa git. Uca git. Uca git. Uca git. Amına kodumun oğlu. Eren'im hoş geldin.
Çok uç oldu ya bro.
Ya salak mısın? Gel atla. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Oğlum dursana. Beni de çekiyor. Dur. Atladım. Gel devam et.
Gittim. Atladım.
Atladım. Tamam oyna oyna. Tamam bekle. Bekle. Atladım. Gel.
Gel.
Atla. Atladım. Kanka burada ne yapak biliyor musun? Ben buraya atlayayım. Sen de benim olduğum yere atla. Atladım.
Tamam. Ben de onu diyecektim. Orospu çocuğu bu zekayı nereden aldın?
Ehe aynen. Atladım. Gel. Atladım. Gel. Çok iyisin.
Ha.
Dur kanka ya.
Gel. Ya. Ya kanka ya. Aptal mısın ya?
Senin mallığına gittik he. Se Lan ben ne yaptım?
Aptal. Ya bir an zeki olduğunu düşündüm ya ondan oldu böyle şeyler.
Oğlum gerisi mal olan sensin. Atladım.
Gel gel.
Devam et. Atla. Dur oğlum çekme beni. Atladım. Tamam devam et. Atla oraya. Bekle ben de atladım buraya.
Atla.
Tamam atla.
üç, iki, bir.
Dur. Ben atlıyorum benim buraya. Atladım gel.
Ben de geliyorum senin oraya.
Dur. Çok hızlı geldin. Korktum bir an. Atladım.
Genelde yavaş gelirim ama.
Sus artık. Olan kızları da götürecek.
Kaldır.
Atladım. Kaldır diyor ya. Neyi kaldırayım ama. Gel.
Berra mıydı o neydi ya?
Berra değil de o. Sen gel buraya. Aç checkpoint aldık. Güzel. Zıpladım hiç durma. Hiç durma. Duran orospu çocuğu.
Durma.
Duran orospu çocuğu.
Durmadım. Dur.
Duran orospu çocuğu.
Ben duruyorum. Ben durdum. Ben durdum.
Orospu çocuğu.
Durdum.
<laughs> Ya aptal herif amına. Gel gel. Dur durma durma.
Nereye, <laughs> nereye gidiyorum?
<laughs> Kanka dur amına koyayım. Ya Halil bekle ben gideyim önden. Halil gel gel.
Gitti git.
Ya kanka gelsene.
Gelemedim kanka.
Gel.
Bu ne amına koyayım.
Durma. Ya Halil mal mısın?
Gittim.
O kadar uzaktan atlanır mı Halil? Biraz yakına gel. Ya.
Ya cam cam yok sen gidiyorsun. Sen çok hızlı gidiyorsun.
Ya dur dur dur. Atladım atladım. Kanka sen salak mısın? Yoksa mal yani.
Ya oğlum sen senin yüzünden kaybediyorsun.
Heh.
Bak ben önden gidince nasıl geçtik? Gerizekalı.
Aptal herif.
Sorun sendeymiş demek ki.
Beklemeyi bilmiyorsun.
Koş.
Bekle, beklemeyi bilmiyorsun sen. Mal. Bekle.
Dur dur dur.
Ya yumruk atma yok mu? Seni bir döveyim amına koyayım ya.
Dur oyna. Devam et. Ya burada nasıl kırmayı becerdin ya?
Ben mi becerdim amına koyayım? Her şeyi ben yapıyorum değil mi?
Sen yaptın.
Ee, siktir git.
<laughs> Atla.
Burada Ahmet Türkiye selam olsun.
Ya. Ya Ahmet Türkiye'de oturdu bizi izliyor amına koyayım.
Ya oğlum Ahmet izler ya.
Geç devam et. Devam et. Sus. Şu oyunu bitir. Geçmişini sikerim seni. Bir de bir de kanka küfür etme bu.
Geleceğim de lütfen.
Ya indirme indirme. Niye indiriyorsun? Ya salak herif indirme. İndirdiğin için kırılıyor <laughs> zaten. Bırak bırak indirme. Devam et. Bırakacağım yukarıda kalsın. İndirirsen orospu çocuğunu indirecek şimdi. Hayır tamam unuttum unuttum. Yapma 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 yapma.
<laughs> Burada nasıl geçeceğiz?
Scroll'a.
Nasıl geçeceğiz?
Geç şimdi geç şimdi geç şimdi.
Çok korktum. Çok korktum.
Ya ya kanka salak ya.
Ya öyle geç şimdi diye bir şey var ama.
Devam et. Devam <laughs> De ya Halil.
<laughs>
Oyna hadi hadi.
Ya her sene.
Aa, her sene değil Reha kardeşim.
Rehanes.
Ananın namı soyadımı da ver.
Ya.
<laughs> Her şeyi bir.
Kumbasar.
Aynen. Yok Kaya amına koyayım.
De söyle Kumbasar.
Ya kanka mal mısın?
Gel artık gel gel kanka, salak mısın gel.
Ya uzaktan atlama ya. Uzaktan atlama, yakından atla.
Uzaktan atlamıyorum ya. Ben yakından atlıyorum. Gel bak bak sen gelmediğin için ben düşüyorum.
He. Tamam bu camı indirme. Devam et devam et. Yürü yürü yürü. Bekle bekle.
Burada nasıl şimdi dur. Burayı bana planla.
Tamam çık ben geçeyim.
Ha.
Tamam ben geçeyim oraya çık. Başa ben geçeyim.
Geç.
Bekle. Dur oğlum girme içime, cam kırılacak. Yürü.
Yürüdüm.
Yürü. Dur dur. Dur çok yürüdün.
Durdum. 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 Durdum.
Çok yürüdün. Tamam bekle.
Ha.
Şöyle yan, yan, yan yap, sıfır yap burayı, sıfırla burayı. Bekle. Koş. Bekle burayı sıfırla. Koş. Koşsana amına.
Ya kanka geldim geldim geldim.
Aa ölmedi.
Rating rating.
Dur bekle. Niye koştun? Niye koştun?
La.
Ya kanka haber versene.
Ya sen niye gelmedin? Görmen lazım gerizekalı. Kaç sefer bekleyeceğiz?
Aptal.
Aptal.
Sensin mal.
Defik Defik ne haber? Ha.
Tevfik yayında mı? Dur. Tamam yürü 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 yürü. Tamam yürü de devam et devam et devam et devam et devam et. Sağ sağ kır he. Tamam bekle bekle bekle. Dur şimdi. Dur şimdi. Koş. Koşsana.
Dur dur dur. Aa!
Ya salak bu çocuk, niye koşmuyorsun evladım?
Gel gel gel.
Geldim.
Gel. Şimdi bizde bizde. Şu an bizde.
Dik yap şunu. Devam et devam et.
Dik mi?
Dik tamam dik hadi dik hadi dik.
Terbiyesiz.
Dimdik. Lan dur dur nereye gidiyorsun? Aa girdik lan.
Gel gel. Niye duruyorsun salak?
Tamam bekle. Geç.
Dur dur <laughs> dur. Ya ne geç amına koyayım.
<laughs> Ya kanka görmüyor musun Halil?
<laughs> Nereye geç?
Görmüyor musun?
<laughs> Ne, nereye geç? Nereye geç amına koyayım?
<laughs> Ya Halil!
<laughs> Ya yürü amına koyayım. Durma durma. Gel durma.
Duran orospu çocuğu.
Atlayamıyorum.
Duran orospu çocuğu.
Menzil et.
Ya tamam durma durma gel. <laughs> Gel orospu çocuğu gel. Gel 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 gel. Devam et devam et devam et. Bozma bozma bozma. Dur gel şimdi buraya buraya gel.
Dur. üç, iki, bir.
İki buçuk. <laughs> Dur.
üç, iki, bir.
Geçtik.
bir, iki, üç.
Üç. Koş. Hadi şu checkpoint'i alalım.
üç, iki, bir.
Dur dur.
Ah!
<laughs> Maymunlaşma maymunlaşma, sakin ol.
Ah! Ah!
Maymun.
Geç.
Lan oğlum.
Geç.
Ya aldık tamam aldık aldık.
Geç. Ya. <laughs> Atladın.
Atladım. Bekle.
Bekledin. Ben manita yazayım.
Tam yaz. Atla. Oğlum benim olduğum yere niye atlıyorsun?
Dur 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 dur.
Aptal Halil. Aptal. Mal.
Gel gel gel.
Dur.
Tamam.
<laughs> Sen atlarsın oraya, ben seni biliyorum. Şunu da kaldır. Yapma. Yapma, çevirme onu. Dik kas. Atla. Bekle. Bekle. Şimdi tamam de, gel buraya gel.
Çekme çekme. <laughs> Çekme.
İleriye gel. İleriye gel. Heh.
Aa, atla atla atla
Atlama.
Atla diyor ya.
Ya niye atlamadın?
Kör gözünü soktuğum amına kodum.
Çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Çek, çekiç vuracak sandım.
Atla. Lan çekici o yüzden şey akıyorum ya ben sana. Dur bekle. Geri gel, geri gel. Tamam şimdi geç, ileriye geç, ileriye geç. Bekle. Atla şimdi. Bekle. Burada ne yapacağız biliyor musun Halil? İndirme camı aşağı.
Ne yapacağız?
İndirme orospu evladı. Gel buraya. Buraya gel.
Bilmiyorum. Piç.
Benim yerime gel. Benim yer. Ananı bacını. Tamam de devam et. Öyle. Abi mala bak amına koyayım ya. <laughs> Kanka salak mısın?
Gel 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 gel.
Atladım.
Atla.
Camı dik yap.
Atladın.
Tamam bu ileri gel. Atladım. Devam et. Oradan düz bir şekilde devam et. Yavaş yavaş devam et. Yavaş. Orospu evladı. Tamam devam et. Şimdi sen oraya zıplıyorsun, sonra ben zıplayacağım. Zıpla.
üç, iki, bir.
Tamam ya. Halil onu ben yapayım kanka, olur mu?
Oğlum gelmiyorsun. Gelmiyorsun.
Onu onu ben yapayım kanka.
Gelmiyorsun.
Onu ben yapayım.
Gelmiyorsun. Gelmiyorsun. Menzil yetmiyor. Aptal.
Aynen.
Osimhen.
Kanka vuracak bize.
Ah! Cama vurdu ya. Mal. Mal mısın? Görmüyor musun ya?
Ya sen görmüyorsun ya.
Aptal seni. Aptal malikat. Bana mı vurdu gerizekalı?
Allah Allah. Lan ben bana vurmasın diye <laughs> kaçtım zaten amına kodum. Geç ileri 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 gel. Atladım. Ben çekil, önden ben gideceğim. Gel.
Önden giden orospu çocuğu.
Arkadan gelen orospu çocuğu. Gelme o kadar hızlı, gelme. Atlayacağım, atlıyorsun. üç, iki, bir. üç, iki, bir. Ay. üç, iki, bir. Gel. üç, iki, bir. Gel. Çok iyisin. Orospu çocuğu. Kırma camı.
<laughs>
Dur checkpoint alacağız. Dur şurası checkpoint. Aldık mı? Hala almadık. Kırma sakın. Devam et. Sakin bir şekilde. Devam et. Ya Halil önden ben gideyim. Gel ne olur ya.
Hayır hayır hayır. Önden giden orospu çocuğu gel.
Tamam <laughs> sen gidiyorsun önden orospu çocuğu. Tamam devam et. Dikkatli dikkatli bas.
Aa kritik. Kritik.
Dikkatli dikkatli bas. Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Kritik.
Dikkatli dikkatli bas. Bir şey yok. Tamam devam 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 et. Hadi oğlum yaparsın.
Dur dur dur. <laughs> Nereye geliyorum?
Orospu çocuğu hadi.
Dur.
Hadi devam et. Hadi. Diyor amına kodumun oğlu.
<laughs>
Şuraya bassan adam zaten ayağıyla geçiyor.
Öyle tak takılıyor gerizekalı.
Aa! <laughs> Kanka ananı sikeyim ya.
Ya ne aptal bir insansın. Ne gerizekalı bir insansın.
Ya ne bileyim takılacağını anlamadım amına koyayım ya. Kaldır kaldır kaldır.
Gerizekalısa ben niye boşuna mı zıplıyorum ben?
Gel gel gel. Buraya gel, buraya gel.
Aptal boşuna mı zıplıyorum ya?
Atla atla tamam sus. Önden ben gideyim, önden ben gideyim gel.
Allah Allah.
Arkadan gelen orospu çocuğu. Ya orospu çocuğu. Ya Halil gel. Bek ya Halil bekle, ananı mı sikiyorlar Halil bekle Halil. Atla.
Ya oğlum niye hızlı olmuyorsun ya?
Ya hızlı olup ne yapacaksın?
Allah Allah.
Val Valoya mı kaçıyorsun? He? Manita yengem mi bekliyor? Kanka Reha burayı kes. Reha burayı kes. Atla ileri gel, ileri gel. Orospu çocuğu ileriye gel de bize vurmasın. O telefonu ananın amına sok. Ya salak bu çocuk ya. Halil mal mısın evladım? Yoksa R P mi yapıyorsun yani? Bekle.
<laughs>
İleriye gel, ileriye gel. Bak vuracak yine ananın amına tomruğu. Gel buraya. Önden ben gideyim. Çekil. Gel.
Siktir git.
Gel. Telefona bakarsan orospu çocuğusun ama, tamam mı? Bekle, bekle.
Telefona ne ki bilgisayardan yazıyordum.
Heh tamam. Atladım. Bak oğlum baksana şu oyuna.
Atladıktan sonra söyleme kral.
Tamam atlıyorum atladım. Atlıyorum <laughs> atladım. Atlıyorum atladım. Gel. Gel yavaş yavaş yavaş.
Ben gideceğim. Önden ben gideceğim. Önden ben gideceğim.
Tamam önden sen git hadi. Tamam hadi devam et.
Bir an bir anda Age of mu?
Ya yürü yürü ya. Yürü şu oyunu oynayalım hadi ya. Şu oyunu oyun amına koyayım dur. Bu oyunu oynamak istiyorum artık.
Gel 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 gel.
Devam et. Corpse aptalıyla oynayamadık amına koyayım.
Dur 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 dur.
<laughs> Devam et, devam et. Ya Enes bunu niye düz yapmadınız amına koyayım? Aha checkpoint'i alıyoruz şimdi gel.
Kim Enes kim oğlum?
Enes oyunu yapan arkadaşım. Aldık.
Oğlum bu oyun senin arkadaşın mı?
He arkadaşım yaptı oyunu. Gel.
Ben diyorum bu orospu çocuğu para verip bana vermez bu oyunu diyorum. Ne alaka diyorum ya.
Gel gel gel. Çok iyi gittik, çok iyi gittik. Gel. Devam et, devam et. Ananı sikeyim.
Ya.